Abi sen atlat bir saniye, ben oyundan çıkmayacağım da bir saniye bir şey yapacağım.
Gelen yok.
Gelen giden yok mu?
Yok.
Yoksa silah bulduk, iyi şanslıyız.
Hayda başladım mı? Win alacağız.
Kayda
Var var.
Aa,
başla.
İki kişi indi.
iki iş var, iki iş var. Üçlü hangarlara indiler. İki iş.
Hangarlara mı indiler?
Erkan abi.
Kesin inmişlerdir eminim çünkü bana yine silah çıkmadı doğru düzgün.
Abi hangarlara indiler.
Geliyorum.
AK buldum, rush atabilirim.
Şurada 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 görün.
Watch out!
Nerede?
İşaretledim hangarı.
Hangarın içinde.
Adamın önünde yazıyor.
Geliyorum Selçuk. İlk mi ikinci mi?
Adam söyleyeceğim.
Hangisi?
Enemies ahead. Location.
Uzaktan e-sporcu bayıldım yalnız.
Watch out!
Buna da bir tane silahsız girdi.
Bana sıktı. Bana sıktı, vuramadı.
HS'si var onun.
Geliyorum. VSS var, uzaktan bayarım.
Sağda da var. Sağda da var. Beni
Marked a
Abi sana
alacaklar.
location.
da bırakıyor.
Sağlı sollu kıstırıldım. Nerede bizim arkadaşlar?
Sana gelen var mı?
Yok yok, şu an yanımda kaldırıyorlar.
Abi sen şu an arkadaki bana vuramaz.
Tamam, kaldırıyorlarsa.
Ben buradan bakıyorum. VSS var.
Kitle yok.
Senin var mı abi? Al.
Hangarın ikisi de dolu.
Ben arkalayacağım.
Orta hariç.
Ortada da biri var.
Ortada da var.
Ölürüm.
Ortada da biri var.
Üçüne de dağılmış bunlar.
Var mı?
Ölürsem de ölürüm, arkalayacağım. Arkalayacağım Ersen abi.
Teşekkür ederim.
Sesim geliyor mu arkalayacağım?
Bence hep beraber hareket edelim.
Arkalıyorum ben.
Amcaoğlu.
Tamam, sana doğru geleceğim ben.
Ben arkalıyorum. Siz önden gidin, ben arkadan gidiyorum.
Bu bot ya.
Beni birisi tutsun. Biri beni tutsun.
Sana geleceğim. Selçuk sen onu darlasana.
Ben arkadan darlıyorum. Dikkatli olun.
Amcaoğlu çok iyiydi o. Şuradaki çok yedi.
Solunda da var senin, dikkatli ol.
Enemies ahead!
Bir vuruş hali var.
Arkadan kaçıyor. Burak sana geliyor. Burak sana geliyor.
Tuttum, geri geliyor. Bir vuruş hali var onun.
Evet, bana geliyor.
Soldakine dikkat etmek lazım.
Burada.
Çok vurdum ona ben.
Direkt bitirme, direkt bitir.
Berat.
Ya bitirme ya. O adam bizi bitirmedi herhalde.
Tamam. Özür dilerim.
Midde de var.
Sorun.
Şimdi ilk şeydeki var.
Midde de var. Burada da var.
Şuradan.
Enemies ahead!
Ben
Orada da var, burada da var.
Helal. Helal.
Çöp oldum ya.
2 numara beni alabilir misin? Ben de Bizon'la VSS var.
Gamer. The Live chat'ine ünlem iste yazarak alabilirsin.
O adamın loot'u yok o. Ama onun minisini alırım.
786. Alırsın. Kalırsa alırsın tabi de. <laughs>
Kalmadı. <laughs>
Kalırsa alırsınız.
Hadi canım. Canım canım. Bana can lazım. Kit falan lazım.
Bende de yok. Şimdi alırız.
4 numara diğer telefonla yayını mı izliyorsun ya? Onu kapatsana, yankı yapıyor.
Yok 4'ten değil o, 4'ten değil.
Ha sen.
Bizim Selçuk'ta var bir problem.
Evet tamam.
Ondan o.
Hayır hayır, benden gelmiyor.
Ha.
Senden gelmiyor mu? O zaman Burak'tan.
Tamam ben de kapattım kapattım kapattım. Kapattım kapattım. Ben bir yandan bilgisayardan seyrediyorum. O yüzden.
Hala silahsızız ya. Kit de yok.
Loot'um berbat çarpı berbat yani.
Benim de berbat. Berbat hafif kalır benimkinin yanında.
AK var, 50 tane mermisi var.
Ya
AK mi var?
Başka da bir şey yok.
AK iyidir yine ya. AK'ye berbat deme.
Bence de.
Ya AK berbat değil de mermisi falan yok.
Yakın temas affetmez. Ersen abi 45 RP'deyim. 50 RP'de VSS veriyor. Sence yapabilir miyim? 2 günde.
2 günde yaparsın. Niye yapamıyorsun? Gir Orta Doğu'ya atla geç. Bilmiyorum. Yapılıyorsa ben de yapayım. Ben bu seviyeden yapabilirsem.
Orta Doğu'da gir, Kuzey Amerika'ya gir. Kuzey Amerika'ya gir. Bekle.
Yok orada şey ping çok çıkıyor.
Teyzoğlu 3 lazım mı sana?
Lazım. 3 oldu mu severim. Bu e-sporcu.
Uzi'ye uzatılmış
Ben de.
Maku. Maku'yu bilmiyorsanız artık yazık.
Ersen abi değiştirelim mi? Dur barrel vereyim.
lazım.
Al.
Uzi'ye uzatılmış şarjör lazım aslında.
Dikeyle yarım değişirim.
Al Ersen abi.
Berile gerek yok. Bir Scar var.
Tamam. Hadi.
Barrel Uzi ile değişelim mi?
Çalarım.
Senin teklifin iyice iç açıcı değil, iç karartıcı çıktı sanki biraz. Harry Potter.
Değiştirmem de ya sana vereyim, sıkıntı yok.
Aha burada mini var.
Ha tamam, yok. Buldum.
Eyvah. Bana sıkıyorlar.
Nereden?
Yo yo, benden de o benden.
100 yönde. O evde galiba.
Yok ya ben.
Evet sıktı sıktı, hayır ateş sesi geldi.
Ha. Neyle?
Hem ses geldi hem de arkada işaret geldi.
Siz niye ara oraya gittiniz?
Neyle?
Teyzeoğlu şunları al.
Barrel var burada.
Marked a location.
Almaya geldim de.
Watch out!
Şunu, şunu,
Ha, yaşa.
O zaman beni bekle, beni bekle.
şunu.
Ne yaptın sen ya?
O 24'ü sen al. Deyzoğlu sen daha iyi oynarsın ya. Ama almayacaksan.
Al al, al onu al.
Ben 24'ü alırım ben.
2x falan bıraktım buraya. Uzatılmış şarjör bıraktım.
Benim lootum çok iyi ya.
Otomatik susturucu bıraktım. Mini bıraktım Selçuk buraya.
24 kimdeyse Barrel'la değişebilirim. Barrel ya da AK'de.
I got supplies.
Aha. Yok. Olmaz. 24'ü adam bana verdi. Vermem. Ölsem de vermem.
Öldürelim o zaman.
Susturucu lazımsa verebilirim.
Öldürelim hadi.
Yok. Benim 7.62'ye.
Öldürebilirim.
40 tane 7.62'ye ihtiyacım var. Hediye verilmez.
I got supplies.
Hediye vermem ben. Huyum değildir. Şuralardan gidip bir 7.62 alıp geleyim ben.
İkinci kere
6x, 8x herhangi bir şey lazım bana.
ağrı kesiciyle canım doldu.
Var.
I need a sight.
Bir de ağrı kesici basma görevi vardı, var basayım. Normalde benim enerji içerim ağrı kesici basma.
Mermi çıkmadı ya.
Evet. Kaç arıyorsun Selçuk?
Benim lootum
556.
Tamam gel verin, ben de 171 daha tane.
Aa.
Bölüşürüz yarı yarıya.
Kuzu yatıyormuş burada, kuzu.
bende VSS M762 var.
Kuzu? Oo, fişek kim attı bunu?
Arabada şeymiş.
Ben attım. Bak burada 416 var.
Alırız.
Alırım alırım.
Alırım.
I got supplies.
Alırlar.
Aa, alırlar kendine kalsın. 2 numara aldı bir de ya.
Ersen abi ne demiştin sen? Kalırsa alırsın.
Ne?
Aynen. Kalırsa alırsın Ersen abi.
Ne alırsa?
Drop'a düşün sen. Drop'u ben alacağım.
M4 kalırsa alırsın diyorum.
Evet kalırsa alırım. Doğru söylüyorsun. O yüzden zaten oraya yönelmedim bile.
Drop'u bir zahmet bana bırakır mısın kardeş?
He?
Kral.
Düşünme ne dedim.
Tsubasa.
Drop'u da kalırsa alırsın. <laughs> Drop da
Gerek yok, teşekkür ederim. Ben arkadaşlar UC'lik mucelik birisi değilim. UC muc umurumda değil benim. Teşekkür ederim. Başka ihtiyacı olan birisine vereceksen ver. Şu oyuna ben bir kuruş harcamam, onu söyleyeyim.
ben de M4 buldum.
Ya benden özür dileyecek. Yoksa umurumda değil. Ben beni takip eden arkadaşları da özellikle tembihliyorum.
2 numara müsaade eder misin? Bunu ben alayım.
Al. Al. Ben karışamam.
Alırsa alırsın. <laughs>
Ya Selçuk.
Patlatırım seni abi.
Patlat. Ha beraber patlayalım.
Sen bilirsin. Sen bilirsin kardeş.
Ben aradan bir şey diyeyim.
Oha ya.
Burak neden öyle yapıyorsun Burak?
Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Ben bir şey yapmadım, kendisi patlattı. Bir şey almadım da.
Müsaade istiyor senden ama.
Bir şey almadım değil, ben sana bak güzelce söyledim ama.
Aynen Burak grubun yanından çekilmedi.
Kalırsa alırsın diyor.
Tam alacakken 3 numara patlattı. Aa,
Yetişebildiniz mi?
Almayacağım bir şey varsa alacağım. Al bunu. Al.
Musa Can. Takip için teşekkür ederim. Hoş geldin. Sen de tanıdık geldin.
Önemli olan o değil zaten. Benim drop'u aşmam.
Artanları alacağım. Artanları alacağım.
Oduncu hoş geldin.
Teyzeoğlu beni bir daha patlatır mısın?
Neden?
patlatayım.
Ne oluyor o zaman?
Yavaş yavaş.
Altta kaldı.
Ha,
M249 MK'yı alan yoksa alacağım. M249 almayacağım da MK'yı alacağım. Aldım.
çıkaramıyoruz mu?
Niye çıkmıyor?
Al.
Oraya bir buggy gibi bir şey çıkaracağım.
Hayır.
Bekle sen.
Bot geldi karşında.
Nerede?
Gördüm.
Hello.
Şuraya.
Bir saniye, bir daha patlatırsam olacak. Bir daha patlatırsam olur.
Dur dur ben buggy muggy bir şey alıp gelim oraya zıplatayım. Ancak öyle çıkarırız da. Buggy yok ki bu tarafta.
Olmaz mı?
Oraya nasıl çıkartacağız o var bir de.
Al ama ağzımda çıkar ağzımda var. Beni patlattı ya.
Gel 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 şuradan yatarak.
Burak.
Marked a location.
Senin yüzünden kardeşim.
Beni patlattı kendim patlattı.
Burak sen drop almadıysan o elindekini nereden buldun?
Drop'u almadım. Almamışlardı, ben de MK'yı aldım.
Bekle. Bekle.
Almamışlar değil mi?
İstiyorsan al, al bıraktım.
<laughs> Neyse.
Al bırak.
Arkadaşlar size rica ediliyor bazı şeylerde.
Malzemeler bende.
Musa bakın böyle şeyler yasak bizde arkadaşlar.
Değil mi?
Üstümü istemiyorum. Buraya bıraktım MK'yı al.
Aha.
Marked a location.
Küstürdün ya sen de.
İstemiyorum.
Tamam.
Selçuk da küstürür ya.
Hallettim.
Selçuk fecidir diye oğlum.
Burada.
Watch out!
MK. İstemiyorum. Tek silah dolaşıyorum.
Çıkabildin mi? Çıkabildin mi Selçuk? Ben vallahi araç arıyorum ha.
Ben çıktım.
Çıkarttım çıkarttım.
Çıktım.
Aracı daha yeni bulabildim.
Watch out!
Burada araç var 4.
MK'yı kim alıyor?
Ben almıyorum. Benim durumum iyi.
Ben de almayacağım, küstüm. Tek silah dolaşıyorum.
Vay ki ne vay. Ne güzel bir binlik oyun oynayacaktık ya.
Çocuk yaralı.
Evet 2x falan aldım yanıma.
MK şurada. Yok.
Watch out!
Geliyorum beyler yanınıza. Şoförünüz geldi.
Ersen abi MK alsana.
Hayır bende 24 var, onu alın arkadaşlar. Selçuk almıyor mu? MK sağlam silahtır. Bırak.
Ben almayacağım. Asla almayacağım. Almadım.
Bunları var mı?
Alsana MK'yı Selçuk. Alan yoksa.
Amcaoğlu dürbün alırım ya.
M762 mi düşmüş yere? M249 var aslında.
Dürbünün var mı?
M762 düşmüş.
2.
Ha burada.
2x var.
Ben vereyim sana. Al.
M249 var.
Search for vehicles.
Hayır. 6 ile 4'ü değiştiririm.
Watch out!
4 veririm yani. 6 verdin mi?
Ben artık hiç kimseye bir şeyimi vermiyorum. Hiç kimse de bana bir şeyini vermesin.
Aha. Vay ya Burak. Neden böyle yapıyorsun ya? Sen normalde attım seninkini de ellemeyin diyorum ben sanki. Rica ettiydi senden.
Teyzeoğlu al şunu.
Abin sayılır. Teşekkür ederim Selçuk. Şöyle bıraktım buraya 4'ü. 4'ü alsana.
Enemies ahead!
Benim kitim falan da yokmuş ya.
Vallahi bende de hiçbir şey yok. 49 tane mermim var, başka da bir şeyim yok.
Abi beni de alsanıza.
Geliyorum geliyorum. 49 hangi dur. Gel şuraya Selçuk. Al.
Dipçi olan var mı fazla? Aa pardon, ben size bir şey almadım.
Al hadi bakalım. 91 mermim kaldı.
Dipçiyi alabilir.
İnşallah yeterli.
402 tane 762 var.
Evet. Kitim mitim yok benim.
7.62 kim istiyordu?
Bende 30 tane var.
Bende de yok.
Drop kovalayalım ya. Yine.
402 tane var 762.
Uçak üstümüzden geçiyor.
7.62 isteyen kim?
Ben istemiyorum. Sadece fazla.
Bana lazımdı da zamanında şimdi.
Teyzeoğlu bas da nereye gidiyorsa gidelim.
Tamam. Bakıyorum ben bakıyorum. Devam et. Kır 210'a doğru. 210'a doğru git. Aynen. Bu yöne git.
Atmadı. Böyle gidiyor.
3, 2, 6, ulan
210 ya.
Attı. Yakınız.
Böyle tamam.
Watch out!
Şimdi bunu alacak.
Evet tamam.
İkinizden birisi alsın bunu beyler.
Ben almayacağım. Ben istemiyorum abi bir şey.
alabilirim. Ben alabilirim.
Tamam.
İstemiyorum. Ben arabada kalacağım, ben istemiyorum.
Kardeşim zaten 3'ü 3 yeleği 2 yeleği aldın. Daha ne isteyeceksin ki yani?
Ya yemin ediyorum iki seviye yeleğim, iki seviye kalsın.
Solda Selçuk solda.
Ben çıkartayım bak.
Selçuk solda.
Aa bak çıkartayım bak. İki seviye kask, bir seviye yeleğim. Gel bak çıkarttım kaskını, gel bak. Bak.
Al 2 numara kardeşim sen al.
İstemiyorum.
Allah seni kahretmesin.
Malzemeler bende.
Aha.
Geç kaldım.
Benim diyorum 3 seviye
Malzemeler bende.
Devam.
kask yeleğim. Aa iki seviye.
Burak abicim böyle olmaz ama bak. Al onu. Aldın. Bir sonrakinde alacağız biz.
3 seviye kask yelek
Böyle
Watch out!
var dropta.
bırakılmaz yani. Şey yapmayın.
3 seviye kask yelek var dropta. Alacak.
Ben de iki seviye kask yeleğim yok.
Onu alalım tabi.
Susturucu da var burada.
Bana,
Evet, araç geliyor.
bana araç mı geliyor?
Bana niye oradan? Araç sesi geliyor bana şu taraftan da sizin aracın sesi oradan geliyor bana. Ne iştir?
Benim bakın.
Bir sonraki drop'u alalım.
Araba mı var?
Benim drop'a ihtiyacım yok. Şimdi drop'u alacak. Kim var içimizde?
Ben aldım.
3 numara alabilir, 3 numara.
Heavy Blow'la Selçuk, sen direksiyonu bana ver en iyisi. Sen alacaksın. Senden sonra Burak'ta bir eksik varsa Burak alacak.
Drop nerede?
Atmadı daha. Uçak görmedik ki drop'u görek.
Abi dur be ya, benim oyun kasıyor.
Ha, önde adam var, adam var, adam var.
Adam var, aynen.
Adam var. Sağa doğru koşarken gördüm. Sağ önümüzdeki hangara doğru geliyordu. 91 mermim var beyler. Halim vahim.
Çıktı.
Evet. Bayağı can koymamışsınız onda. Direkt yattı ama bu. Biraz 556 çıksa bari.
Var var. Olmadı, ben takviyeli.
6x de var bak burada.
6x var.
Evet, araç geliyor.
Ya olabilir.
Evet, geçti. İndiler. Önümde, önümde.
Geldi, indiler.
Birisi yattı. Birisinin de canı çok az.
Bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Evet, tutabilecek.
Adam.
Numara bir numara.
Geldim kardeşim ben.
Ben
Geldim geldim geldim.
24 falan var bunda.
Ona çok sıktım. Öldüler mi hepsi?
Hemen hepsi öldü de. Kaldırdın mı Selçuk?
Şurada bir tane adam vardı, ona çok sıktım.
He, kaldırıyorum kaldırıyorum.
3x falan da var. Tamamdır.
3 fazla var mı?
3x var var. Burada var. Şu 8'i alıyorum.
M7 var.
6'yı bırakıyorum buraya.
6'yı alabilirim ben.
Bıraktım.
Ya gördüm ya.
Oo, kit de var bunlarda. Al.
7.62 bıraktım.
Biraz daha bıraksam mı?
Bize ganimet çıktı bugün ya.
İyi. Evet, bu elemanlar güzel çıktı. Evet.
Tamam.
Şimdi
Benim loot full.
basarım bunu. Evet, yine gidelim. Şimdi alacak arkadaş kimdi? Bu.
3 numara.
Tamam. 3 Selçuk, seni de fullleyelim gel.
Bir saniye. M24 var burada.
Tamam, ben fullendim.
24 falan söyledim, almadınız mı?
Adamları aldım ben.
Full müsün sen de? Tamam.
Full.
Yine drop kovalayalım da adam bulmak için kovalayalım. Araca gidelim hadi. Aracımız neredeydi?
Bir dakika, bir şey alacağım.
Evet.
Aracı birini de alsın. Evet onu da yakınımıza attı.
Araba attı, önümüze attı şuraya.
Attı attı. Hemen önümüze.
Enemies ahead.
Ben şu hakim noktaya drop'u alacak alsın.
Drop'u alsam aynı şey.
Ben hakim noktaya çıkıyorum. Sisleyin de alın da.
Drop'u ben alabilirim altından çıkarsa diye.
Ne çıkarsa diye.
En son kimse almazsa.
Arkadaş 3 numara almadı. 3 numara almadıydı. Aslında şu an 3 numara baksın. AVM AVM onun hakkı bence.
Hiç kimse hiçbir şey almazsa ben alırım.
Ustalı orta aleykümselam hoş. Tamam sen de alabilirsin abicim. Sen almadıysan hiçbir şey alabilir.
Hiç kimse hiçbir şey almazsa.
Gökhan Köse aleykümselam abicim.
Ersen abi gel lootumu fullünü atayım sana.
Hayır abicim gerek yok.
Fullünü atayım bak. Bir şey aldım ve gerek almadım.
Ben loot ala. Neden almadın abicim? Ölenlerden de alsaydın ya.
Ölenlerden aldım sadece.
Aşağıda aşağıda adamlar.
Sen de nerede işaret?
Enemies ahead.
Aşağıda.
Evdeler mi?
İşaret.
Aynı yerde, adamları öldürdüğümüz yerde.
Marked a location.
Gördüm. İkisi yattı.
Lütfen abi ama ayıp değil mi?
Ne ayıp abicim?
Ne çaldım?
Abicim ben sıktım.
Siz drop'a bakın ellemiyorum.
Kimin kime vurduğunu görmüyorum bile.
Ben drop'a ellemiyorum. Alın siz.
Yok abi şaka olsun diye söyledim ya.
Burada ama arkadaşları var bunun.
Yok Ersen abi direkt gittiler.
İki kişiler mi?
İşler.
Tamam alın.
Üç kişilerde.
Drop alın.
Üçtü.
Drop alın. Evet bana sıkıyor şu an. Bana sıkıyor.
Drop'ta MK var. Drop'ta MK var.
Gördüm adamı. 55 yönünde 55. 55. Meydanda. Bir tane body'si var.
Ben göremiyorum.
Bir ben vurdum.
İki kişi.
İki kişiler.
Göremiyorum.
Allah seni kahretmesin.
Helal. Rush atabilir.
İki kişiler orada. Bir tane daha var. Canaz onun da az. Onun da var body'si falan.
Dağılma.
Araç alın gelin gidelim. Arkada iki kişiler onlar.
Aracı
Yukarıda sis attı.
Benzin raşa gerek yok.
Sis attı.
Bence alalım ya. Rushlayalım güzel olur.
Enemies ahead.
Burada.
Arabayı alın, arabayı alın. Arabayı alın. Kim yakın? Yerini de tam bilmiyoruz adamın.
Meydana çıkıyorum. Ağacın arkasında birisi. Ağacın arkasında. Ölen adamın orada. Evet ağacın arkasında. Render bugu. Canı çok az. Canı çok az.
Çok yok, çok yok, çok yok.
Çok az canı. Aldınız mı? Yukarıdan.
Al.
Yukarıda bir arkadaş daha vardı. Onu da aldım. Elinize sağlık.
Oyun ne çabuk bitti ya.
Benim kilim yok ya.
Oyun çok çabuk bitti, ben bitirdim. Çok çabuk bitti.
İki bende var.
Bütün hilleri Ersen abi çalmış.
Feci. Kaseciyim. Yapacak bir şey yok.
Ersen abi iki el daha olursa ben öbür el değil, öbür el gelirim bir el sonra. Ersen.